Hı hı.
Merhaba ve derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün teknoloji ve kariyer kesişimindeyiz. Malum teknoloji baş döndürücü bir hızla ilerliyor.
Evet, özellikle bilişim yani I T alanı sürekli hareket halinde.
Aynen öyle ve sizin gibi bu alanda çalışanlar için kariyer planlamak, yani geleceği kestirmek, hangi yetkinlikler parlayacak, hangi roller öne çıkacak, e, bunu bilmek gerçekten zorlaşıyor.
Doğru, büyük bir belirsizlik var aslında.
İşte bu belirsizlikte size yol gösterebilecek bir konuyu ele alıyoruz bugün. Sakarya Üniversitesi'nde yapılmış e, oldukça dikkat çekici bir doktora tezine odaklanacağız.
Evet, bu çalışma yapay zekanın ve bazı özel modelleme tekniklerinin kariyer yolculuğunda nasıl kişiselleştirilmiş bir rehber olabileceğini inceliyor.
Amacımız da tam olarak bu. Bu teknolojilerin sizin için, yani kariyerini planlayan bireyler için somut olarak ne gibi faydalar sunabileceğini anlamak.
Kesinlikle. Çalışma tam da günümüzün o sınırsız kariyer dediğimiz anlayışına, yani bireylerin kendi yollarını daha esnek çizdiği ama bir yandan da doğru yönlendirmeye, hani eskisinden daha çok ihtiyaç duyduğu bir noktaya parmak basıyor.
Hmm, yani artık tek bir şirkette yıllarca kalmak yerine daha dinamik kariyerler mi söz konusu?
Aynen öyle. Yeteneklerimizi farklı projelerde, farklı rollerde geliştiriyoruz sürekli. İşte bu doktora tezi de bu yeni kariyer anlayışında e, size yol gösterebilecek yenilikçi bir teknolojik çözüm öneriyor aslında.
Hmm, Peki nedir bu yenilikçi çözüm? Yani yapay zeka, kariyer planlama gibi bu kadar kişisel bir sürece nasıl e, dahil oluyor ve nasıl bir fark yaratıyor?
Şöyle anlatayım. Çalışmanın merkezinde yapay zekayı ontoloji güdümlü kavramsal modelleme, yani kısaca O D C M denen özel bir yaklaşımla birleştirmek var.
Ontoloji güdümlü modelleme bu kulağa biraz teknik geliyor.
Aslında basitçe şöyle düşünebiliriz. Yapay zekaya, kariyer dünyasına özel, çok detaylı bir anlam haritası ya da bir nevi uzman sözlük veriyoruz.
Anlam haritası.
Evet, bu sayede yapay zeka, örneğin Java geliştirici dendiğinde sadece bir anahtar kelime görmüyor. O rolün hangi projelerde ne demek olduğunu, hangi yetkinliklerle, mesela Spring Boot'la, mikroservislerle nasıl ilişkili olduğunu, hatta benzer gibi görünen ama farklı uzmanlık isteyen, diyelim Android geliştiriciden nasıl ayrıştığını çok daha derinlemesine anlıyor.
Anladım. Yani basit bir anahtar kelime eşleştirmesinin çok daha ötesinde bir şey bu. Kavramları gerçekten anlamlandırıyor.
Kesinlikle. Bu özellikle sizin de dediğiniz gibi terimlerin havada uçuştuğu teknoloji dünyasında çok önemli. Çünkü literatürde yanlış anlaşılma, yani false agreement denen tuzağı önlüyor.
Yanlış anlaşılma.
Evet, yani yapay zekanın kafasının karışmasını engelliyor. Mesela sırf ünvanları benziyor diye iki farklı proje yöneticisi rolünü, biri belki yazılımda, diğeri inşaatta, aynı şey sanmamasını sağlıyor.
Peki bu derin anlayış için veriyi nereden alıyor?
Bu çalışma özelinde LinkedIn gibi profesyonel sosyal medya platformlarındaki herkese açık profil bilgileri kullanılmış. Bu sayede de size verilen kariyer veya beceri tavsiyeleri çok daha isabetli, çok daha kişisel oluyor.
Bu gerçekten ilginç. Peki pratikte bu sistem sizin için ne yapıyor? Mesela somut bir örnek verelim. Kariyerinde bir sonraki adımı düşünen bir yazılım test mühendisi olduğunuzu varsayalım. Sistem ona nasıl yardım edebilir?
Harika bir örnek. Sistem tabii henüz prototip aşamasında geliştirilmiş ama temel işlevi şu. Sizin mevcut bilgilerinize, becerilerinize, deneyimlerinize bakıyor ve çeşitli bilişim rolleri için işte veri analisti, yazılım geliştirici, proje yöneticisi, sistem mühendisi, test uzmanı gibi işe uygunluk puanınızı hesaplıyor.
Hı hı.
Bahsettiğiniz yazılım test mühendisi için sistem, mevcut yetkinlikleriyle diyelim ki kıdemli test otomasyon mühendisi pozisyonuna yüzde yetmiş uygun olduğunu söyleyebilir. Ama işin güzel tarafı burada bitmiyor.
Daha fazlası var yani. Nedir o?
Evet, asıl değer önerisi bundan sonra başlıyor. Sistem sadece uygunluk durumunuzu söylemekle kalmıyor. Aynı zamanda o yüzde yetmişi mesela yüzde seksen beşe çıkarmak için hangi spesifik becerileri geliştirmeniz gerektiğini de öneriyor.
Vay canına. Yani sadece sorunu değil, çözümü de söylüyor.
Aynen öyle. Örneğin profilinize bakıp diyor ki, senin manuel test deneyimin iyi ama otomasyonda eksiklerin var. Belki de özellikle Selenium ile Python kullanarak otomasyon öğrenmelisin. Ya da eğer zaten bazı otomasyon temelleriniz varsa daha niş bir tavsiye verebilir, A P I test otomasyonu ve güvenlik testi metodolojileri üzerine yoğunlaşmalısın gibi.
Gerçekten kişisel bir analiz bu.
Dahası da var, bu yeni yetkinlikleri kazandığınızda uygunluk puanınızın tahmini olarak ne kadar artacağını da söylüyor. Bu, adeta kişiselleştirilmiş bir kariyer koçluğu gibi bir şey.
Vay canına, bu gerçekten kişiye özel bir yol haritası çizmek demek. Peki tüm bu analizlerin, bu isabetli görünen önerilerin arkasındaki teknolojik motor ne? Nasıl yapıyor bunu?
Arka planda Ensemble Learning, yani topluluk öğrenmesi denilen bir yapay zeka tekniği kullanılıyor.
Topluluk öğrenmesi.
Evet, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir konuda karar vermeden önce tek bir uzmana değil de birden fazla uzmanın görüşünü almak gibi. Sistem, tek bir algoritmaya körü körüne güvenmek yerine farklı yaklaşımlarda başarılı olmuş birden fazla yapay zeka modelini çalıştırıyor. CatBoost, S V M, Logistic Regression gibi modellerin iyi performans gösterdiği belirtilmiş bir arada çalıştırıyor.
Hı hı.
Ve onların tahminlerini birleştirerek en doğru, en güvenilir sonuca ulaşmayı hedefliyor.
Bu yaklaşım aslında Jaffe ve Scott gibi araştırmacıların tanımladığı geleneksel kariyer planlama adımlarını, hani kendini değerlendirme, olasılıkları keşfetme, plan yapma, harekete geçme, dijital dünyaya taşıyor ve sizin için kolaylaştırıyor.
Anlıyorum. Yani aslında kariyer yönetimini dijitalleştiriyor ve demokratikleştiriyor bir nevi.
Kesinlikle bireyin kendi kariyerinin direksiyonuna geçmesini sağlıyor. Bu da Türkiye'nin nitelikli iş gücünü geliştirme hedefleriyle de e, örtüşen bir vizyon sunuyor aslında.
Anlıyorum. O zaman özetle bu çalışma bize şunu gösteriyor diyebilir miyiz? Yapay zeka özellikle ontoloji gibi dikkatli modelleme teknikleriyle birleştiğinde elimizdeki o devasa kariyer verisi yığınını anlamlandırıp size gerçekten işe yarar, kişiselleştirilmiş ve en önemlisi eyleme geçirilebilir içgörüler sunabiliyor.
Aynen öyle.
Bu da özellikle bilişim gibi sürekli hareket halindeki bir alanda kariyerinizi proaktif bir şekilde yönetmeniz için size muazzam bir güç katabilir.
Kesinlikle. Ve belki son bir düşünce olarak şunu ekleyebiliriz. Bugün bu tür sistemler genellikle mevcut becerileri mevcut işlerle eşleştirmeye odaklanıyor, değil mi?
Biz evet, daha çok bugüne odaklı.
Hmm. Peki ya yarın yapay zeka, profesyonel ağlardaki verilerde saklı olan o ince trendleri, yeni ortaya çıkan beceri kombinasyonlarını analiz ederek, belki de beş yıl sonra popüler olacak ama bugün adı bile konmamış rolleri veya yapay zeka etiği uzmanı artı siber güvenlik analisti gibi tamamen yeni, beklenmedik kariyer yollarını şimdiden öngörmeye başlarsa ne olur?
Bu müthiş olurdu. Geleceği tahmin etmek gibi.
İşte bu, kariyer gelişiminin ve kişisel potansiyelin geleceği için gerçekten heyecan verici ve ufuk açıcı bir olasılık. Üzerine düşünmeye değer bence.